Fırınımızın üstüne taş yünlerimizi de döşedik. Evet. Göründüğü gibi bu taş yünü. Termal bacamızı da sarıyoruz taş yünümüzle. Fırınımızın kubbesini de sardık. Kubbemizi de sarıyoruz. Kubbemizin üstüne doğru da sardık fırınımızı. Güzel oldu. Devam ediyoruz. Termal bacamızın kenarlarını da saralım. Hiçbir yerden eksimiz kalmasın. Şurayı biraz daha çekelim böyle. Komple kubbemizi sardık taş yünüyle. İnşallah ısıda sıkıntı olmayacak.